Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Biraz böyle sesin azizliğine uğradık. Umarım şu an seste bir sıkıntı yoktur. Diğer video artık biraz seste sıkıntı olduğu için bu şekilde oldu. Gelin bakalım. Hoş geldiniz tekrar. Gelin bakalım aklınızdaki kişilerin hamlesine bir bakalım. Nasıl bir hamle yapacak diye şu an bir bakalım. Selam, hoş geldiniz. Şu an ses nasıl? Selam. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şu an ses nasıl? Muhteşem. Tamam, çok güzel. Hadi gelin bakalım. Az önce enerjilerine bakmıştık. Şimdi de şöyle aklınızdaki kişilerin bir hamlesi olacak mı diye bir bakalım. Bir hamle yapacaklar mı? Şimdi bir şeye ya da birilerine bağlı kalmak istemiyorlar ki buna siz de dahilsiniz. Çünkü biraz böyle hayatında bir şeyleri sonlandırmak istedikleri veya işte bir terk edilmekten korkmak veya yeni bir konfor alanına geçmekten korkmak, hayattan korkmak, parasızlıktan, güçsüzlükten korkmak. Şu an bu enerjiler maalesef aktif. Yani bir hamlesi olabilecek mi dediğimde bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak, gereksiz bir takıntı yapma enerjisi diyor. Yani şu an çok fazla gereksiz bir takıntı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ergenliğinden, çocukluğundan olan bir şeyler olabilir. Batmıştır, çıkmıştır, kötü bir evlilik, kötü bir ilişki geçirmiştir. Ailede ebeveynlerle alakalı veya arkadaşlarıyla alakalı biraz sorunlar, sıkıntılar yaşamış olabilir. Biraz böyle korkularıyla çok travmatik, konumu, durumu ne olursa olsun ki yaşı da fark etmez. Yani 20 yaşında da olabilir, 60 yaşında da, 70 yaşında da hiç fark etmez aklınızdaki kişi için. Yani burada çok travmatik ve travmaların da seven, iyileşmek istemeyen, hatta maalesef birçoğu bu travmaların travma olduğunu bile kabul etmek istemeyen, biraz böyle sadece önüne bakan, etrafındaki eleştirilere kapalı olan bir aklınızdaki kişi var. Yani dışarıdan baktığınızda böyle şansı, bahtı, oh herkes çok seviyor, minnoş minnoş her şey çok güzel. Ya da böyle işte burada ikiye ayrılıyor kolektif. Kimi çok şanslıdır, ne olursa olsun ah yine işte gerçekten şansını konuşturdu dersiniz. Kimi de gerçekten elimi atıyorum attığım dal kuruyor enerjisine de girmiş. Bu yüzden de kendini kötü hissediyor enerjilerinde de olabilir. Ama artık bir şekilde bir şeylerin hayatında sona erdiğini biliyor.
Yani bu evliliği olabilir, ailesiyle alakalı, işte ebeveynleriyle alakalı durumu olabilir, bu işiyle gücüyle alakalı durumlar olabilir. Çünkü artık bir şeyler gitmiyor. Yani bir şeyler sona gelmiş, sonu yaklaşmış, bir şeyleri kabul etmek istemiyor. Ve bu kabul etmediği enerjilerden az önce demiştik ya, ders almadığı bazı durumlar var. Bu ders almadığı durumlar her ne ise biraz da olsa hani şansım bir dönse, işte atıyorum da kötü bir şey oldu ama hani şöyle örneklendireyim, işte misal veriyorum, işte şurada şu kadar param olsa ben bunu yapacağım. Ya da işte şimdi bir haber bekliyorum, bu haber gelsin de yapacağım. Şu işe gireyim yapacağım, şu işi bitireyim yapacağım gibi enerjileri sürekli böyle bir şekilde şartlara koşullara bağlamış sizin durumunuzu. Ve bu sizin durumunuzun içerisinde şartlara ve koşullara da sizi bağladığı için, şartlar koşullarda aynı durumda olduğu için şu an hem ilerleyememişsiniz, hem bir şeylerde sona gelinmiş, gerek sizinle gerek kendi hayatıyla alakalı durumlarda ne iyi ne kötü şu an kafası gerçekten çok karışık bir aklınızdaki kişi görünüyor. Yani bir hamle yapacak mısın dediğimde kendi önünü de görecek durumda da değilmiş gibi. Şu an maalesef mucize bekliyor. Yani birisi gelsin benim hayatımı düzeltsin. Yani sizinle olan durumu işte bir şekilde düzelsin diye mucize bekliyordur. İş hayatı düzelsin ya da iş hayatında çok güçlü olsun diye mucize bekliyordur. Veya kendi hayatında <clears throat> acılarım dinsin, işte takıntılarım gitsin diye mucize bekliyordur. Vallahi birçoğunuzunki şu an hayallerde yüzüyor. Madde dünyasında ne olursa olsun, yani konumu durumu çok yüksek de olsa, işsiz güçsüz de olsa, ne olursa olsun şu an sizinki birileri gelsin hayatını değiştirsin. Benim almadığım sorumluluğu gelsin birileri alsın diye bekleyen bir aklınızdaki kişi var. O hiçbir şeyi bırakmaz bir başkasının kontrolüne diyenler varsa ki duyar gibiyim. Ama bu kontrolcü halinde bile onun etrafında onu yöneten birileri olarak da görünüyor. Ve buradaki durumda hem aşk acınızı çekiyor, hem işte bir taraftan bakın yine umut etmek, beklemek. İşte eskiyi unutsun, gelsin, bir şeyler yapsın benim için. Zaten zaman da geçiyor. Bu saatten sonra gelsem de bir şey olacak mı? Veya dönsem de bir şey değişecek mi? Umut fakirin ekmeği durumuna gelmiş. Hem sizi bırakmak istemiyor, hem sizinle olan durumlar iyileşsin istiyor, hem de ben bir şey yapmayayım istiyor.
Yani şu an bir bilemedim. İşte kimi devletle alakalı problemleri vardır. İşte ne bileyim işte buradaki problemler ne olabilir? Alacak verecek durum olabilir. İş beklediği bir evrak. Yani devlet nezdinde gelecek olan işte ne bileyim bu ne olabilir? Boşanması olabilir, nafakası olabilir, bir aile mahkemesi olabilir, iş mahkemesi olabilir. İş açıyordur, işe giriyordur, askerliktir, ne bileyim belki bir hüküm durumudur. Hani bir şeylerin gelmesi gitmesi veya emekliliğidir, bir miktar parasıdır. Yani ve devletle alakalı da gerçekten bir işi de çözülecek. Yani beklediği bir evrağın gelmesi, ne bileyim işte yurt içidir, yurt dışıdır. Kendi arasında bir şeyleri çözmek için uğraşan bir aklınızdaki kişi var. Ama zamanı iyi değerlendiremediği için, sürekli sizi ötelediği için de maalesef ne hayatında doğru düzgün bir şeyleri sonlandırabiliyor, ne hayatında doğru düzgün bir şeyleri başlatabiliyor. İster hayatında şu an birisi olsun, ister hayatında şu an birisi olmasın, hiç fark etmez. Evet, arzularım, dileklerim biraz böyle benim işte hayata karşı beklentilerim var. Onlar bir çözülsün, hele bir bakarız dediği bir enerji içerisinde şu an ki çok şükür ki çözülecek yani. 4, 5 daha 9, ayın 9'u, 19'u, 29'u da olabilir. Burada 45 rakamıyla 45 günde olabilir. İlk defa bu kadar uzun bir mesafede söyleyebilirim size. Çünkü burada bazılarının gerçekten hemen toparlanamayacak, hemen bir sorumluluğun altından hemen kalkamayacak durumları da var. İşi içindir veya kendi hayatındaki durumları içindir veya ailesel problemleri içindir. Zaten bir evliliği ya da sizin evliliğiniz veya işte şu an onun beklediği bir evrak, ne bileyim bir yol, mesafe, kendi hayatında olan bir durum içerisinde böyle bir şey olan varsa kafadan 45 gün, bakın net söylüyorum yani. Yani burada bir hareketlenme olur ama daha zamanı var diyor. Onu da bilin. Bir gelin bakalım. Peki. Hadi bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Bir hamle. Aa, araya kart karışmış. Yapacak mısın dedim. İstiridye kartı geldi. Üreme organları, cinsel çekimi, ilahi gücü ve su gruplarını temsil eder dedi. Demek ki böyle bir gizlilik var. Bir gizli bir şey gösterecek size. Bir taraftan arzuluyor, işte sizi istiyor, toparlanmak istiyor. Çok değerli görüyor. Onu da söyleyelim.
Gelin bakalım. Bir hamlen olacak mı? Şimdi sorumlusu olduğu bir ailesi, ailevi durumu, bir sorumlusu olduğu işi, çalışanı, çalışanları, patronu veya herhangi bir kardeşleri, yani buradaki durumu her neyse bir defa o sorumluluğu bu yapamaz, edemez dediğiniz bir durum varsa çok şükür başaracak. Bakın, başaracak. Yani bundan da bir şey olmaz ama işte ben yine de öylesine dinliyorum diyen varsa genelde böyle hep gelen <laughs> özel seanslarda genelde böyle geliyorsunuz. Ve gerçekten başaracak. Veya size verdiği bir söz veya sizinle alakalı işte biz size dair verilen bir vaat. Şimdi burada gerçekten bir sorun yok. Yani bir şeyi başaracak. Çok akıllı, uslu bir şekilde, yani net kararlı bir şekilde bir şeyleri toparlamak isteyecek. Bakın, çünkü sonuçta işte gerek ebeveynleri, gerek işi, gerek kendi hayatı, gerek kendi flörtöz durumu, sorumluluk almak istememesi kendi hayatında. Yani ben böyle hani bazıları da vardır ya, ben böyle iyiyim, ilişki kurmak istemiyorum. İşte bugün varım, yarın yoğum. Hani biraz da böyle keyfe keder bir hali varsa, İlla ki sorunlu olacak ya da bir sorumluluk almıyor diye ailesi, üçlü ilişkisi ya da ne bileyim bir işinde problem olacak diye bir şey yok. Yani burada keyfe keder birisi de olabilir. Yani ben ilişki istemiyorum ya da evlenmek istemiyorum ya da ben bu sorumluluğu almak istemiyorum diyen birisi dahi olabilir. Ve buradaki durumda akıllı bir şey yapacağım. Ben sana zaten bir haber göndereceğim diyor. Çünkü çok fazla kuş temaları var. Ama işte benim önce kendi karnım doyması lazım diyor. Şimdi buradaki o kendi karnım doyması dediği gereken durum hani para pul değil. Benim önce işte kendi işte bir gözüm doysun, ne bileyim işte hayata dair beklediklerim olsun, benim geleceğime dair ben artık bir şeyleri kendimde bir net göreyim. Ben bu önümü gördükten sonra ben kaybedemem, kaybetmek de istemiyorum, seni kaybetmek de istemiyorum. Ama sen böyle o kılıcını kaldırırsan, sen bir şekilde eski kupa kraliçesi, yani böyle oturup bekleyen, işte çok böyle şikayet etmeyen, her geldiğimde küçücük bir adım attığımda bana yine aşkını veren bir hale gelmeni istiyorum. Bu yüzden de küçük de bir adım atacağım. Gerekirse bakın şunu söyleyeyim, bazıları gerçekten kendini ispat edecek. İşte geleceğe dair bir adım atarsınız veya geleceğe dair işte ne bileyim bir ilişkiniz olmadıysa, flörtte kaldıysanız bir ilişkiye dönersiniz. İlişkiniz varsa bitmişse gerçekten tekrar yeniden başlarsınız veya kimileri işte ev, aile, aileyle tanışmak, evle tanışmak, bir ilan etmek, bir arkadaşlarının içine sokmak gibi bir enerjisi de olabilir.
Ama bazıları da diyor ki ben çok yorgunum, şu an bunların hiçbirini yapamam. Özellikle eğer ki başka bir partneri olanlar varsa şu an hayatında ve ilan edilmiş bir birlikteliği, toplumun öngördüğü bir birlikteliği varsa evet oraya bir arkası dönülecek. O arkasını döndükten sonra artık bir şekilde yavaş yavaş bir küçük küçük adımlarla size gelip bu sefer sizi ufak ufak tamir etmeye çalışacağı da enerjilerde görünüyor. Ama hemen burada kolektif ikiye bölünüyor. Yani burada sihirli değnek dokunmuş gibi olmayacak. Yani uzun vadede uzun ilişkisi olan artık evlenme teklifi bekliyorum ya da aileysek ailemin sorumluluğunu almasını bekliyorum. Ya da artık işte aylardır veya bir yıldır veya işte 1,5 yıldır misal veriyorum. Bekliyorum, geliyor gidiyor, kendi kafasına göre bir ilişkinin adını koymuyor diyorsanız ya da upuzun bir ilişki yani bayağı uzun bir kilometre yaptıysanız hak ettiğinizi düşündüğü durumlar varsa gerçekten artık hani yaşlandım artık onun peşinde koşmaktan yoruldum dediğiniz bir enerji varsa evet burada istediğinizi alacaksınız. Ama daha flört aşamasındasınızdır, platoniksinizdir ya da böyle başlamışsınız daha böyle bir aylık, 2 aylık, 3 aylık bir durumunuz vardır. Onların biraz daha zamanı var çünkü bu küçük zaman içerisinde yani ki küçük zaman dediğim gibi yani minimum bir 3 aylık bir zaman içerisinde bir şeyler olduysa ve arkasını döndüyse birdenbire ne oldu anlamadım, birden arkasını döndü. Ben de böyle bir işte burada da bir taş kesildim. Ne yapacağımı da bilemedim dediğiniz bir enerji varsa burada da kesinlikle güzel şeyler olur ama bebek adımlarıyla olur. Ya da bir üçlü ilişki içerisindeyseniz artık orada da yavaş yavaş bir şeyleri bakın burada ölüm kartıyla beraber değiştirip dönüştürür. Ama buranın daha değişip dönüşmesi yani daha biz hiç başlamadık. İşte tam başlar gibi olduk bitti diyenler ya da böyle çok az bir süre kısa bir süre oldu diyenlerin bile minimum yine Mart ayını bulur. Yani az önceki söylediğim o 45 gün enerjisi hani yine Şubat ayı, Şubat ayının sonu ya da Mart ayının başı gibi burada enerjileri var. Eğer hayatında üçüncü bir kişi, partner ya da bir ailevi durumu varsa. Ama yok. Dediğim gibi artık bizim bütün asgari şartlar belirli. Bekliyorum uzun zaman oldu diyenlerde de gerçekten burada yakın bir zaman içinde de bir gelip artık kendini gösterip yavaş yavaş bakın kendini ispat etmeye de çalışacak. Hani o tacı ben sana takacağım diyor. Ki o tacı takması yine sizin de Mart ayını 45 günü bulur. Bakın bazılarınız için.
Gerçekten burada ben senin için bir şeyler yapacağım ama ufak ufak adımlarla sana da kendimi bir şekilde göstereceğim diyor. Yani bugün gelse, yarın parmağınıza yüzük de taksa ya da evliyseniz evine de dönse, istediğiniz formda da gelse yine o 45 günde ancak bir şeyleri toparlayacaksınız. Çünkü buradaki durum gerçekten ya çok ciddi güven sarsılmış ya da yapılan şeyler biraz artık hazmedilemez hale gelmiş siz tarafından. Bu yüzden de diyor ki bir canın yanıyor biliyorum, benim de canım yanmaya başladı. O yüzden bu durumda ben sana bir geleceğim. Ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler diyor. Sağlam geleceğim ama sen de orada bir sağlam dur dediği enerjilerde görünüyor. Ama yine söylüyorum, kimine çok kısa zaman içerisinde olacak, kendini böyle hızlı hızlı adımlar alacak. Yani size bir kendini ispat eder, ne bileyim yol arkadaşı olursunuz. Hani illaki evlenmek zorunda değilsiniz. Yol arkadaşı olursunuz veya işte aynı evi paylaşırsınız ya da bir şekilde artık kendi hayatınızla alakalı kararlarınızı verirsiniz. Size bir kendini bir şekilde ispat edecekmiş gibi de görünüyor. En azından bunu da söyleyelim. Siz ne yapmalısınız? Ordu ve askerlere gerek kalmadan sana bağımsızlığını vereceğim diyor. Ben çok uğraştım ya da artık uğraşmak istemiyorum. İkilemlerdeyim, ikilemlerim bitsin de istiyorum diyorsanız bir defa zaten siz de artık yavaş yavaş o kararsızlık ya da o ikilem, artık bir karar verme enerjisine de geleceksiniz. O ikilemden çıkacaksınız diyor. Ordu ve askerlere gerek kalmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Kimi ne yaparsa yapsın bitti artık diyor sizden tarafı. Artık bitireceksiniz. Yani ağzıyla kuş da tutsa artık bitti diyenleriniz var. Kimi de artık o ikilemleri bitirip bir güvenme enerjisine de gelecekmişsiniz gibi de görünüyor. Peki her iki tarafın durumu ne? Zihin enerjisini bir bırakmanız lazım. Meditasyon, sessiz kalmanız lazım ve yolculuk. Peki bu durum ne olacak? Bilgelik. Ya öğrenmeniz gereken şeyler varmış ve merhamet. Biraz da merhametinizle sınanacağınız bir durum geliyor. Hele ki önümüzdeki yengeç dolunayı geliyor ki artık gerçekten çok böyle merhametinizle sınanacağınız, böyle yoğun duygular içinde olacağınız bir dolunay olacak. Hatta onu dün TikTok'ta canlı yayında da söyledim. Yani buradaki durumda bu yengeç dolunayında lütfen suistimal edilmekten de kaçının. Duygularınızın sizi suistimal etmesi ya da etrafınızdaki insanların sizin merhametinizle sınanmasına da izin de vermeyin diyor. Çünkü bu biraz anaçlık duygularınız, merhamet duygularınızın yükseleceği bir zaman. Umarım bu zaman diliminde gelir. Ama hazır, çünkü o da haliyle biraz duygusallaşacak. Ama bunu bilgelikle karşılayın diyor. Bakın yani hemen her şeyi de önüne sermeyin dedi. Herkese ve her şeye sevgi ve şefkatle davranın.
Kutsal ile kafir, aziz ile günahkar arasındaki farkı görmediğinizde bu esas bilgeliktir diyor. Merhamet, bilgelik, bunların hepsi sizin için geldi. Demek ki biraz böyle sınanacağımız bir dönem. Yani çok güzel bir şey yapsa bile nasıl gittiğini de hemen unutmayın. Ona göre karar verin diyor. Artık siz ne yaşadığınızı benden daha iyi biliyorsunuz. Ona göre de artık kararlar verirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hemen lütfen likelayalım. En azından takip edelim, yorum yapalım ki bu enerjinin içinde olalım. Aşağıya neyi koyalım? Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. İyilikle, güzellikle, kolaylıkla hayatınıza gelmelerini, su gibi akmalarını da buradan vallahi Allah'tan diliyorum hepimiz için. O yüzden ne diyeyim? Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Bu enerjinin içinde olmak için tekrar söylüyorum. Lütfen likelayalım, takip edelim, yorum yapalım. Şimdi birazdan videonun altına. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki özel danışmanlık almak ve bu enerjinin içinde bir şekilde artık işte ben bu hikayenin neresindeyim diye merak ediyorsanız videoların altında telefon numaram yazıyor, iliştirdim veya Instagram'dan DM'den bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.